Bandanalar neden yanımda? Bu çocukların süslü görünmesiyle mi alakalı? Hayır, değil. O gün işte kaldığımız otelden ya da kiraladığımız evden çıkmadan önce bir güncel fotoğraflarını çekiyorum. O olmaz olmaz demeyin. Bilinçli ve sorumluluk sahibi insanlar olarak sevk kayışlarını çıkarmıyoruz. Obsesiflik diyebilirsiniz. Anne manyaklığı diyebilirsiniz. Koşan bir köpek gördünüz. Üzerinde tasması yok. Bir köpek koşuyor. Ha, bir köpek koşuyor dersiniz. Çok da dikkatinizi çekmez. Çünkü bir köpek koşuyor. <laughs> Yani hani bunun anormal bir durum yok. Eşe bağlı olmayan, arkadan önden bir insan gelmeyen bandanalı bir köpek görürseniz, bir köpek insanıysanız bu sizin dikkatinizi çeker. Allah Allah, kaçmış mı acaba, işte nerede annesi babası diye şöyle bir çevrenize bakınırsınız. Ve etraftan gelen de kimsenin olmadığını anlayıp onun vücut dilinin tedirgin olduğunu da anlayınca bu durumda da bir şekilde köpeği muhafaza altına alırsınız. Bir kliniğe götürürsünüz, okutursunuz ve çipinden bana ulaşabilirsiniz. Çok mu ütopik ve detaycı bir yaklaşım Sinem derseniz belki evet, ama benim için çok mantıklı. Ben senelerdir, belki 10 senedir mutlaka bu bandanaları takıp güncel fotoğrafını çekiyorum. Bence çok mantıklı. Ya bunu yorumlarda yazın ya. Abartıyorsun Sinem, çok obsesifsin. Ya da saçmalama Sinemcim, çok mantıklıymış. Bu benim nasıl aklıma gelmedi. Ya da ben 5 sene önce senden bunu dinlemiştim, uyguluyorum. Aa, bu benim de aklıma gelmişti. Ben bu bandana konusunu merak ediyorum ve yorumlarda görmek istiyorum.